Merhaba arkadaşlar, adım Mahmut Baş. İnanç Lojistik Bünyesinde bulunan Çınar Gümrük Müşavirliği Teşvik Departmanı'nda dahilde işlem uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size dahilde işlem izin belgesinden bahsedeceğim. Süreleri nelerdir? Süre bittikten sonra karşımıza ne gibi problemler çıkabilir ve ne gibi müeyyidelerle karşı karşıya kalabiliriz? Bu konular hakkında kısa bilgilendirmelerde bulunacağım. Dahilde işlem izin belgesi, dahilde işleme izni süresi sektörüne göre azami on iki aya kadar tespit edilebilir. Yani biz bir dahilde işlem izin belgesi aldığımız zaman maksimum bize bakanlığın vereceği süre on iki aydır. Sürenin başlangıcı dahilde işleme izin belgesinin veya dahilde işleme izninin tarihidir. Süre sonu ise bitiminin rastladığı ayın son günüdür. <clears throat> Örnek verecek olursak iki Mayıs tarihinde eğer belgemizin süresi bitiyor ise biz süre sonunu otuz bir Mayıs olarak değerlendireceğiz. Yani biz otuz bir Mayıs'a kadar hem ithalat işlemleri hem de ihracat işlemleri gerçekleştirebiliriz. Peki süre bittikten sonra süre alabilir miyiz? Tabii ki bizim bazı haklarımız var. Yasal ek süre hakkımız var. Haklı sebebe ilişkin süre alabiliriz. Mücbir sebep ve fevkalade hallere ilişkin süre müracaatında bulunabiliriz. Peki müracaat zamanımız nedir diye soracak olursak, dahilde işlem izin belgesini ek süre almak için en geç belge süresi sonundan itibaren üç ay içerisinde elektronik ortamda bakanlığa müracaat etmemiz gerekiyor. Gümrükten alınan dahilde işlem izinlerde ise en geç izin süresi sonundan itibaren bir ay içerisinde ilgili gümrük idaresine müracaat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu süreleri atlamayalım. Atlarsak ek süre hakkımızı yakmış oluruz arkadaşlar. Peki ne kadarlık bize süre verebilirler? Dahilde işlem izin belgesi kapsamında ilk ithalatın yapıldığı tarih esas alınmak suretiyle belge süresi azami üç ay uzatılabilir. Şöyle ifade edelim. iki Mayıs tarihinde biz belgemizi aldık. Fakat ithalat işlemlerini Mayıs ayında değil de Temmuz ayında gerçekleştirdik. Tabii ki bizim burada ne kadar bir süre kaybımız var? iki buçuk, yaklaşık üç aylık bir süre kaybımız var. Bu gibi durumlarda ithalat yapmadığımız için biz süre kaydırımı yaparak bu aradaki süreyi belgeye ekletebiliyoruz. Diğer bir e, ek süre hakkımız ise ihracatımızın en az yüzde yirmi beşlik kısmının yapılması. Yani bizim ihracat taahhüdümüz yüz bin dolar, bunun en az yirmi beş bin dolarlık kısmının ihracatını gerçekleştirirsek yine belge süresinin yarısı kadar ek süre alabiliriz. Buradaki müracaat tarihi önemli. Müracaat ettikten sonra biz bu süreleri alıyoruz arkadaşlar. Bir de haklı sebeplere ilişkin verebilecek süreler var. Dahilde işlem izin belgesinde ilgili firmanın belge kapsamındaki önceden ihracatına tekabül eden ithalatını tamamlayamaması, yani eşdeğer eşyadan faydalanıldı ve baştan tüm ihracat işlemleri gerçekleştirildi. Fakat karşılıklı ithalat işlemi yapılmadı ve belge süremiz geldi. Belge süre sorunumuz geldi. Bu gibi durumlarda ithalat yapılabilmesi için arkadaşlar belge orijinal süresinin yarısı kadar mücbir sebebe, haklı sebeplere ilişkin ek süre alabiliyoruz. Buradaki arkadaşlar önemli olan konu, biz bu haklı sebeplere ilişkin süreyi belge süresi sonuna itibaren alıyoruz. Yani müracaat tarihinden itibaren değil, belge süresi sonuna itibaren biz bu haktan yararlanabiliyoruz. Aynı zamanda belge süresi içerisinde gerçekleştirilen ancak satır kodu bulunamaması nedeniyle belge ihracat taahhüdüne saydırılamayan, yani ihracat yapılmış fakat siz satır kodunu yazmadığınız için belge süresine saydırılamamış. Bu gibi durumlarda bu da bir haklı sebeptir. Fakat siz bu ihracatları belgeye saydıramazsınız. Bunların yerine tekrar ihracat yapabilmeniz için size ek süre verilecektir. Haklı sebeplere ilişkin ek süre verilecektir arkadaşlar. Bir de mücbir sebep ile fevkalade hallerden e, faydalanarak süre alınabilir. Bunlar işte deprem, sel, dolu, fırtına, kasırga işte vesaire birçok etkenler var. Bu gibi durumları kurumlardan alınacak belgeler ile ispatlandığı takdirde bu haklardan yararlanabiliyoruz. Belge izin kapsamında ithal edilen eşyanın yerine konulamayacak şekilde telef veya kaybı durumunda bu telef veya kayba dair delil tespit işlemi talep olunan mahkemece diğer taraflarla birlikte belge için bakanlığa ve yine gümrük yükümlülüğü açısından ilgili gümrük idaresine, izin için ise ilgili gümrük idaresine tebligat yapılması ertesinde mevcut duruma ilişkin mahkeme tarafından yapılan delil tespitinin tevsik edilmesi halinde bu ithalata tekabül eden ihracatın gerçekleştirilmesi aranmaksızın ihracat taahhüdü kapatılır ve ithalata ilişkin teminat iade edilir. Veya ihracat taahhüdünün tamamlanması için telef olan veya kaybolan miktar kadar yeni ithalata izin verilebilir arkadaşlar. Peki süremiz bitti. Bu konuşmuş olduğumuz sürelerden de faydalanıyoruz. O gibi durumlarda ne olabilir? Gümrük Kanunu bize bir hak vermiş. Gümrük Kanunu iki yüz otuz dört, iki yüz kırk birinci maddesinin üç H ve dört H maddelerine göre belge süresi sonundan itibaren bir ay içerisinde ithalat ve ihracat işlemi yapabilir miyiz? Yaparız. Tabii ki ne yapmamız gerekiyor? İşte iki yüz kırk bir üç H maddesine göre üç yüz kırk altı lira beyanname başına indirimsiz oranda para yatırdığımız zaman ithalat ve ihracat işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Peki birinci ayı geçirdik. Belge süresi bitti. Bir ay geçti. İkinci ay o zaman da arkadaşlar yine iki yüz kırk birinci maddeye göre altı yüz doksan iki T L beyanname başına ceza ödeyerek ithalat veya ihracat işlemleri gerçekleştirebiliriz. Oldu ki bunları da gerçekleştiremedik. O zaman Gümrük Kanunu iki yüz otuz sekizinci maddesiyle arkadaşlar muhatap oluyoruz maalesef. Bu gibi durumda Eğer eşya depoda mevcut değil veya depoda mevcut olup gelen ürün olduğu ispat edilemiyor ise söz konusu durum rejim ihlali sayılacağından eşyanın gümrüklenmiş değerinin iki katı para cezası verilir. Gümrüklenmiş değer yani kayyum değer eşyanın sif kıymeti artı gümrük vergileri toplamıdır. Bunun iki katı oranında ceza ödemekle karşı karşıya kalabiliriz. Malzememiz eğer depomuzda ise ve bu tespit edilebiliyorsa gümrük gözetiminden mevzuata aykırı olarak çıkarılmamış olduğunu tespiti halinde ithal eşyasının gümrük vergileri ile ilgili rejime ilişkin beyannamenin tescil tarihinden tespit yapıldığı tarihe kadar geçen süre için altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre tespit edilen gecikme zammı oranında faizin toplamı kadar para cezası uygulanır. Ayrıca ürünün bir gümrük rejimine tabi tutulması istenir. Yani tekrar ithalat yapmanız veya ihracat yapmanız istenir. Eğer yapamazsanız yine arkadaşlar gümrük vergileri kadar para cezası ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Peki dahili işlem izin belgesinde kaçakçılık suçunu hangi fiil oluşturur? Belli bir amaç için kullanılmak veya işlenmek üzere ülkeye geçici ithalat ve dahilde işleme rejimi çerçevesinde getirilen eşyayı hile ile yurt dışına çıkarma, çıkarılmış gibi işlem yapan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Dahilde işleme stratejik bir belgedir. Takip gerektiren bir belgedir. Sıkı takip gerektirir. Lütfen belgemizi sıkı takip edelim. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.